Evet arkadaşlar, bugün sizlerle My Perfect Hotel oynayacağız. Evet arkadaşlar, önce buradaki paralarımızı aldık. Burayı da temizleyelim. Temizlikçiler çok yavaş olduğu için ben de kendim temizliyorum arkadaşlar. Evet, bakalım bakalım. Başka bir şey. Arkadaşlar benim yedekte böyle tuvalet kağıtları taşıyorum. Bakalım bakalım ne yapabiliriz. Aha, işte burada. Tamam arkadaşlar. Şuradan temizleyelim hemen. Temizledik. Burayı da, burayı da. Tamam arkadaşlar. Burayı da. Hadi burayı da yapalım. Temizlikçilere iş çıkacak. Temizlikçilere iş çıkacak diye bunu yapıyorum arkadaşlar. Bunu da level 2'ye yükseltelim. Yine mavi olsun. Evet, tuvalet kağıdı. Buraya da. Tamam arkadaşlar, bak ya. Evet arkadaşlar, tuvalet kağıdı hemen tekrar yedekleyelim. Şuraya geçelim. Alalım tuvalet kağıtlarını. Tamamdır arkadaşlar. Oh. Şuraya koyalım. Tamam. Bakalım başka başka. Aa, geç. Buraya da koyalım. Aa, VIP varmış. Hemen gidelim oraya. Hiç görmüyorum. Evet arkadaşlar, gidiyoruz.
Evet, reklam izleyelim. Arkadaşlar VIP. Evet, VIP. VIP. Bana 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 gel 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 gel. Başka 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 buralara her yere ya, nasıl? Her yere koymuş arkadaşlar para. Şunu da alalım. Tamam. Oh. <laughs> Au. Bir dakika, şunu adamı bekleyelim, temizleyeceğiz. Evet, burayı da temizledik mi? Tamamdır. Tamam arkadaşlar. Hemen gidelim. Çöpte mi var? <laughs> Yanlışlıkla tuvalet kağıdını çöpe attım. Arkadaşlar yanlışlıkla tuvalet kağıdını çöpe atmışım. Nasıl olur ben de anlamadım ki. Çöpün sudan geçtiğim için oldu. Bilmiyorum. Reklam yazalım. Evet, alalım. Alamıyoruz. Arkadaşlar çok güzel gözüküyor. Burasını da yaptık. Şimdi bunu yapalım. Aynı şekilde yapacağız arkadaşlar. Aa, level 5 yok artık. No thanks. Okay. <gasps> Çok iyi şeyler geldi. Şunu da bir yükselt geçeceğiz. Anladık. Arkadaşlar şuraya bakın. Şuraya bakın resmen. Oh. La la la. Buraya yeni yer açacakmışız. 11 mi yuh. Evet arkadaşlar. <laughs> İzleyelim. Arkadaşlar yok artık.
Buraya bir oda ekleyelim. Ana biri üçü mü istiyor? Bakayım kim istiyor. Üçü nerede arkadaşlar? Üçü nerede? Heh, bu adam istiyor. Da üçü neredeydi? Heh, şuradaydı. Tamam. Götürelim hemen. Ay burası değil. Neyse. Heh. Oo, yıldız verdi. Bu arada üçüyle hiçbir şey yapmıyorlar. Her neyse. Ben ne yapıyordum az önce? Hı. Ama bu arada arkadaşlar kendimizi kız yapalım. Neden daha önce yapmamışlar? Ya da erkek mi yapalım ya? Erkek yapalım ya. Erkek erkek. Evet, erkek yapalım. Erkek çok güzel gözüküyor. Şuradan şöyle geç. Ve aldım. Tamam. Arabalar geçsin. Burada beklemek çok sıkıcı arkadaşlar. Aa, hep aynı yere gidiyor. Arkadaşlar o kadar çok otel var ki çok güzel bu arada. Vay, şunlara bakın. Bu arada bu çok küçük. Neden acaba? Sorması ayıptır ama neden yani? Başka otel kalmadı arkadaşlar. Ya hepsini bitirsek? Ay, biz daha bunu bitiremedik. Nasıl bitirelim ya? Hemen gidelim. Aa, tuvalet geldi bitmiş her yerde. Şu şeyi de hiç gözüm tutmamıştı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, reklamın birazını size izlettiğim için özür dilerim.
Bu sefer VIP almayacağım. Burada şunu. Tamamdır. Hadi bakalım. Oo. Buraya da o götürsün artık, yeter. Evet. Aynen götürüyor şu an. Yürüyemiyorum. Ay, yürüyemiyorum. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.